Merhaba millet. Hellcase sitesinde XANCSGO kodunu kullanarak yetmiş sent bakiye ve yüzde on yatırım bonusu almayı unutmayın. Bu arada siteden bahsetmek gerekirse sitede Upgrade, Contract, Case, Battle, Mixer modlarında oynayabilir ve istediğiniz kadar kasa açabilirsiniz. XANCSGO kodunu kullanmayı ve bakiyenizi almayı unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Çok yorulduk bro. Bir iki gün falan off verdim. Biraz dinleneceğiz. Sonra yirmi ikisinde zaten Sırbistan'a gidiyoruz LAN turnuvasına. Neden geçenki maçta on beş on bitiremedik Anubis'te? Ya o maç şey ya, bizim hatırlar mısınız Malta'dayken oynadığımız bir tane nine maçı vardı. Çok uzayan, bir türlü bitiremediğimiz. O maç bir, bu iki satış olarak. Yani büyük sattık ya maçı. Aslında iyi oynuyorduk. Yani gayet iyi oynadık aslında. Ama o şey yapamadık yani. O final pasları var ya, final vuruşları. Onu bir türlü yapamadık. beş altı defa maçı kapatabileceğimiz situation elimize geldi ama bir türlü bitiremedik yani. Çok ilginç şeyler oldu. Ya iyi oynadık ama kazanmayı hak etmedik yani. O kadar hata yaparak mümkün değil yani. Oyun sistemimiz, planımız falan çok iyiydi. Ben bazı yorumlar gördüm böyle. Çok saçmaydı hiç. Ciddiye bile almadım. İşte hep aynı şeyler bilmem ne falan filan. Yo, hiç öyle bir şey yok. Hangi planı kurduysak hepsi çalıştı. Hep adamların girdiği yerde hep üç kişiydik, kalabalıktık. Hep güzel okuduk. T'de hep güzel taktiklerle başladık. Eksik olan taraflara girdik daha çok. Ama clutch situation'larımız çok kötüydü yani. Reis Jer'le dil sıkıntısı mı var ya da egolu gibi WOXİC geçenki videoda bir şeyler anlatıyor. Ambulans diyor, Jer kabul etmiyor. Yo. Dil sıkıntısı yani oyunda yok aslında da normal hayatta bazen komik şeyler oluyor.